Neler söylemek istersiniz oyunla ilgili? Ünlüleri tebrik etmemiz lazım. Hem kadınlarda hem erkeklerde galibiyet aldılar. Batuhan 4'te 4, Nagihan 5'te 5, Atakan 4'te 2, Sema 5'te 3, Perviz 3'te 1, Adem 3'te 1. Ondan sonra da Sema ile Seda'nın olayını görüntüyü verip üzerine konuşuruz abi.
Heh. Tamam. Ben şimdi bir kere şimdi günlük süt olduğum için ben her zaman Sezar'ın hakkını Sezar'a veren bir yapıda olduğum için şimdi bir kere kraliçeyi söylememiz lazım.
Tabii. Tabii. Tabii.
Kraliçe Nagihan 5'te 5.
Yenmediği insan kalmadı içeride.
Biz kaldık yani. Gelip bize bizi yer.
Bizi zaten
Gerçekten öyle ya.
He.
lokum olarak yer.
Yerdi.
Evet.
Şimdi Nagihan gerçekten kraliçe. Survivor'ın efsanelerinden biri olan kraliçe bu akşam gerçekten geri döndü. Bir volkan gibi patladı. Kraliçe durdurulamıyor.
Evet.
Bu yüzden de kraliçeyi tebrik ediyoruz. Gerçekten kraliçe şöyle, zaten kraliçe ilk geldiğinde biraz tam adapte olamadı kraliçe. Sonra şimdi yavaş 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 merdivenlere çıkıyor. Kraliçeyi zor durdururlar bundan sonra gibi geliyor bana.
Oyunla ilgili performans olarak söyleyeceğiniz bir tek Batuhan da var 4'te 4.
Performans olarak Batuhan 4'te 4. Batuhan'ı da kutluyorum. O da 4'te 4 yaptı. Batuhan da şimdi bak. Bak ne güzel bak şimdi. Daha 2 gün önce Batuhan'la Nagihan birbirlerine girdiler değil mi? Halbuki bugün biri 5'te 5 yaptı, biri 4'te 4 yaptı. Yani ikiniz de başarılısınız. İkiniz de aslında hani bir elin nesi var, iki elin sesi var derler ya, bunları boşuna söylememişler. Böyle yapın be kardeşim, takım daha iyi olsun. Ne gerek var birbirinize kavga ediyorsunuz? İkiniz de çok başarılısınız. Batuhan, Nagihan beraber olun. Takım da başarılı olsun.
O pota noktasında bir şey oldu. Bence Nagihan bu pota ile ilgili yaptığı davranışların yanında çok başarılı bir Survivor zaten götürüyor. Hala da götürecek, o şekilde gözüküyor ama bu kadar ısrarcı olmaya gerek yok. İnsanların kaderleriyle bu kadar oynamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani ya orada birisi elenirse ne olacak Nagihan? Yani anladın mı? Yoksa Nagihan bireysel olarak baktığın zaman başarılı bir Survivor, çok başarılı bir Survivor. Yani geldiği her sezon kadınlarda damga vurmuş bir yarışmacıdır. Bugün Survivor dediğin zaman, kadın yarışmacı dediğin zaman aklına ilk gelen isim Nagihan'dır yani. Nagihan Karadere'dir yani.
Finale kaldı Nagihan değil mi?
Finale kaldı, performans anlamında ezdi geçti, hepsini yaptı.
Evet.
Yani hani başarı diyorsak eğer bu kadın başarılı bir kadın sahada.
Nagihan Adem'le mi çıktı finale? Yanlış mı?
Adem'le çıktı.
Adem'le çıktı.
Adem'le çıktı. Oyunla ilgili Hanzade'ye de vereyim, buyursunlar.
Bugün oyunu aslında merakla izledim. Çünkü bu dünkü ünlüler baskın galibiyetinden sonra hani bugün ne olacak diye merak ediyordum. Evet, yine kazandılar ama başa başa bir rekabet izledik aslında.
Çok ilginç değil mi?
Evet, ilginç ve aslında beni mutlu etti. Şimdi ama gönüllülerin tabii dilinde devamlı şu var.
Biz ama bir kere çıkıyoruz, işte onlar kaç kere çıkıyor. Arkadaşlar artık bunu kabul etmeniz lazım. Yani sonra ateş başında biz takımı nasıl koruduk, karşı takımı nasıl erittik diye konuşuyorlarsa o zaman eriyen takımın da beşer kere oyuna çıkmasının karşısında susacaksın. Yani hem takım 13 kişi partiye gidiyoruz diye seviniyorlar. Helal olsun gidiyorsunuz okey ama artık her oyundan sonra ben bir kere çıktım, işte ben bugün bir kere, işte Nagihan 5 kere çıktı. Haksızlık frekansından acil kopmaları lazım. Ya hiç kimse değişmez ve böyle devam ederlerse mecbursunuz buna. Yani ve bunu kimse size diretmedi. Doğalında bu şekilde gelişti. Ha belki bana sorarsan bir tek mesela Barış'la bir yer değiştirebilir mi? Hani Barış'ın sakatlığı çünkü takım galibiyet ve mağlubiyetlerinden bağımsız geliştiği için. Hani belki birer kişinin yer değiştirmesi mantıklı olabilir gibi geliyor bana açıkçası. Ama onun dışında hani takımlar karışmıyorsa biz işte birer kere çıkıyoruz şikayet çenesinden kopmalılar acil gönüllüler. Onun dışında Nagihan'ı gerçekten izlerken dedim ki yani hani Survivor olmak için doğmuş bu kadın. Yani tabii ki kendi özel hayatındaki başarılarını ve hani sporsal anlamdaki müthiş kendi özgeçmişini zaten ayrı tutuyorum. Ama hani Survivor'da gerçekten yani o atarken o atışları çözmesi, o 3'te 3, o çekicin zorluğunu ben bilirim. Furkan inanamadım izlerken. Nagihan'a helal olsun, izlemesi çok keyifli oluyor. Hele gitgide artık eli de alıştıkça ve insanlar hani Survivor'daki rekabetler arttıkça Nagihan bize bence daha da keyif verecek. Dediğim gibi.
Hanzadeciğim çok özür dilerim. Saçım mikrofona takılmış. Onu şu tarafta aynen öyle düzelt. Biraz daha. Evet tamam. Tamam mıdır Caner'cim? Tamamdır. Evet.
Yani Nagihan'ı izlemek bana bugün çok büyük keyif verdi. Batuhan'ı da tebrik ediyorum 4'te 4 yaptığı için. Onun dışında bu biz bir kere çıktık elimiz alışmadı muhabbeti bayağı devam edecek eğer takımlar böyle giderse. Maalesef onlar 3-5 kere, siz 1-2 kere çıkacaksınız. Aksi bir senaryo izlemediğimiz sürece. O yüzden ama yine de buna rağmen de bu senaryoya rağmen de oyunun böyle başa baş gitmesi de bana keyif verdi açıkçası. Yani biraz şaşırdım.
Evet. Şimdi oyunun başa baş gitmesi kesinlikle bana da keyif verdi. Yalnız şu noktada da bu gerçekliği konuşmamız gerekir ki 5 kere parkura çıkan bir yarışmacı ile bir kere parkura çıkan bir yarışmacının ne performansı aynı olabilir, ne mücadelesi aynı noktada değerlendirebiliriz. Eli sıcaklığı dediğimiz işte basketbolda bu her zaman konuşuyoruz. Bu yarışmacıları aynı kefeye kesinlikle koyamayız. Şimdi mesela Atakan 3. maçına çıkarken atıyorum o sırada Hikmet'le karşılaşıyor. Atakan'ın 3. maçı, Hikmet'in 1. maçı. Burada bir farklılık var. Atakan 2 defa o parkuru denemiş oluyor ve ciddi bir avantaja sahip oluyor. Bu noktada ben gönüllülerin serzenişini haklı buluyorum. Şöyle ki bu insanlar da buraya yanlış bir şey yaparak, adaletsiz davranarak, bazı insanları ezerek adam yemeye çalıştıkları için bu noktada değiller. Takımı korudukları için, takımı koruyarak sonuna kadar mücadele ettikleri için performans anlamında en zayıf yarışmacıları Birleşme Partisi'ne kadar taşıdıkları için bu noktadalar.
O da işin cilvesi.
Bunun cilvesi kelimesine çok doğru bulmuyorum.
Yani yapacak bir şey yok. Neden?
Şöyle
Ama kimse onlara yani siz güçsüz isim yazmayın demedi ki. Yani her şey herkesin elindeydi aslında. Dolayısıyla bunu göze almalılardı.
herkesin her şeyin elinde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü iki takıma baktığımız zaman bir tarafta tamamen adam yemek üstüne, sistemin üstüne kurulmuş bir takım var.
Ya yine o muhabbetlere ben gelmek istemiyorum ama yani hani bir şekilde öyle onu seçmişler.
Ama söylediğinizde ona cevap vermem gerekiyor ya, o yüzden Hanzade.
Ama onu seçmişler kırmızılar.
Hayır, kırmızılar onu seçmişler derken şimdi
Yani sen etik bulmuyorsun diye bu haksızlık diyemeyiz yani diğer tarafa.
Evet. Şimdi bak şöyle bir durum var. Haksızlık kelimesini çok hani tam bu bir haksızlıktır demiyorum ama yaşadıkları olayın sonucunda evet bir sıkıntı yaşadıkları da bir gerçek ve bunu da çok hak ettiklerini mi düşünüyorsun dersen hayır, hak etmediklerini düşünüyorum. Bu da benim fikrim yani. Şimdi bu yarışmacılar adam kazandı diye şimdi bugün bu konuşmaları ben yaptığım zaman eleştiriliyorum ama bu konuşmayı ben yapmadım bugün. Atakan söylüyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Biz takım değiliz. Biz hep bireyseldik. Hiçbir zaman takım olamadık.
Başından beri.
Şimdi bu açıklamayı ben yaptığım zaman bir sürü kişi bir şeyler söylüyor. Ama bunu Atakan söylüyor. Arkadaşlar kırmızı takımın bir üyesi söylüyor. Kırmızıcık. Siz geçen gün eleştirdiniz. Bugün aynısını Atakan da söyledi. Merve de söyledi. Diğer yarışmacılar da. Sema ve Merve. Biz dışarıda kaldığımız için sorun yaşamadık mı? Arkadaşlar siz dışarıda kaldığınız için sorun yaşarken aynı sorunu mavi takım da yaşıyordu. Ama mavi takım o sorunlarla baş edebildiler. Bir takım bütünlüğünü koruyabildiler ve sizi devamlı yendiler. Potaya 4 kişi çıkarken bu 4 kişinin 3'ü ünlülerden oldu her zaman. Bir tanesi gönüllülerden oldu. Ve gönüllülerde de evet onlar evrimi tercih ettiler. Ben tercihlerinin yanlış olduğunu da burada eleştiri olarak söyledim ama her zaman bir tercih hakları oldu sadece. Yani bu takım başarılı bir takım olarak biz o zaman şunu tartışmaya gidebiliriz. Şöyle düşünüyorum ben. Bundan sonra Survivor takımlarına şu mesajı vermiş olmuyor muyuz bu gidişatla? Siz takım maçları kaybedin abi. Teker teker kendince güçsüz gördüğünüz isimleri teker teker sıraya koyun. Yani takım olgusunu yarışmacıların üzerinden tamamen almış oluyoruz ve biz bunlara bu saatten sonra takım demeyelim derim ben. Diyorum ve efendim
Kaybettiğinizde doğru ismi yazın derim buna cevap olarak.
ama işte ben de şunu Hanzade şöyle bir şey var.
Belli bir noktada kaybediyorsunuz. O zaman gitmesini, yani giderse işinize yarayacak ismi ve gitme olasılığı olan ismi yazın.
Yani tabii ki ama bak şimdi ama burada da şöyle bir durum var. Diğer tarafta 3 kişiyi potaya gönderiyorlar. 1, 2, 3 kişi, bu tarafta 1 kişi giriyor sadece.
İşte o evrim olmamalıydı demek ki.
Yani ama yani şimdi bu da şöyle bir şey var. Mesela evrimi biz burada eleştirdik, olmamalıydı dedik değil mi? Ama evrim olarak da kendi takımlarını yine bütünlüğünü bir şekilde korudular. Yani eğer bu bir takım, eğer bu bir takım mücadelesi ise başarılı olan takım, gönüllü takım şikayet edebilir bunda.
O zaman şikayet etmeyecekler. Şikayet etmesinler o zaman.
Doğal olarak çok şikayet edebilir. Berkan'ın şikayetini, Ogeday'ın şikayetini ben haklı görüyorum.
Başarılı olmak suç mu?
Ama şimdi başarılı olmak suç değil ama sen daha kalabalık olduğu için oyun sayısı bölünüyor. Yani sen 5 kere çıkamıyorsun oyuna. Yani artık bunun itiraz edilecek bir noktasını ben göremiyorum. Hani yani dezavantajlı olduklarını zaten başından beri kabul ediyorum.
Ben görüyorum açıkçası.
Ama bu noktaya herkes kendi izlediği yollarla geldi.